Arkadaşlar hepinize merhabalar. Tekrardan bir videoyla karşınızdayız. Şimdi bugünkü videomda size benzindeki yakıt tüketiminin nasıl düşürüleceğini ve nasıl bir kullanımda, enjeksiyonlu Tofaşlarda nasıl bir kullanımda aracınızın benzinde daha az yakıt tüketeceğini size burada birkaç tane püf noktayla, özellikle bir püf nokta var ki onu bilmiyorum, birçoğunuz belki e, keşfettiniz, birçoğunuz da keşfetmediniz. Onu belki keşfetmenizi sağlarsam hani biraz olsun yakıt ekonomisi sağlatmış olabilirim diye düşünerekten e, bu videoyu size çekme kararı aldım. Şimdi arkadaşlar özellikle bizim e, Tofaş'ımızda biliyorsunuz ki benzin pompası, enjektör bu işte en önemli e, parçalardan bir tanesi. Benzin filtremiz aynı şekilde temiz olacak. Benzin tertibatımız güzel bir şekilde çalışacak. Kapış diyaframımız ayarlı olacak. Herhangi bir ayar kaçığı vesairesi olmayacak. Herhangi bir kara duman atma, e, tekleme veyahut da efendime söyleyeyim beyaz duman ile karşı karşıya kesinlikle kalmayacağız. Bu şekilde bunları e, bir gözetim altında tuttuktan sonra, bunları temizledikten, bakımlarını yaptıktan sonra ki diğer videolarımı böyle hani e, belli bir sistem içinde izlerseniz hani baştan sona bunların da nasıl temiz tutulacağını vesaire hepsini zaten söylüyorum. Özellikle enjektör videomda e, bunları detaylı bir şekilde anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz ki şöyle bir laf vardır. Yani gaza ne kadar dokunursan cebinden o kadar fazla gider gibi. Şimdi bu doğrudur. Ancak bazı belirli yerlerde şöyle bir söylenti vardır. Yani aracın bizim gibi özellikle hani atmosferik bu tip araçlarda, işte turbo olmayan e, eski tip motorlarda işte aracın belli bir devrini alması gerekir. Belli devri almazsa daha çok yakar vesaire gibi bir durum söz konusudur. Şimdi ben bunları arkadaşlar burada açıkçası e, yalanlıyorum. Çünkü sekiz yıldır bu aracı kullanıyorum ve yakıt tüketimi <clears throat> konusunda çok tedbirliyimdir. Sürekli gözüm ya benzin göstergesindedir ya da şuradadır. Birçok e, arkadaşımızın olduğu gibi L P G yakıt seviye göstergesindedir. Şimdi arkadaşlar gaza ne kadar az basarsanız araç o kadar az yakar lafı kesinlikle doğrudur. Şimdi e, atıyorum yolda gidiyorsunuz. Normalde belli periyotları vardır yani bu işin. E, üç bin deviri geçmeden, üç bin deviri geçmeden hatta yolunuz düz ise iki bin beş yüz devir arasında vites değiştirerek yakıt tüketimini arttırabilirsiniz. Bu bir. İkincisi kalkışlarda direktman ben böyle gaza yükleneyim de işte hemen bir seri bir şekilde kalksın. Aracın deviri işte dört bine gelsin tak ikiye atayım, beş bine gelsin üçe atayım gibi bir durum söz konusu olursa da aynı şekilde yakıt tüketimimiz artacaktır. Ne yapacağız? Yavaş yavaş gaza basarak böyle ufaktan dokunaraktan gaza e, aracın inceden böyle iki bin beş yüze devirlenmesini sağlayıp tık ikiye takacağız. iki de aynı şekilde gene iki bin beş yüze geldi. Tekrardan takacağız üçüncü vitese. Bunun gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yolda giderken Atıyorum dördüncü vitese taktık, yetmiş kilometre hızla gidiyoruz ki bu ideal, yavaş yavaş tın tın gitmek isteyen insanlar için ideal bir hızdır. Veyahut da beşinci vitese taktık, aynı şekilde tın tın gidiyoruz. Dördüncü vitese taktığımızda arkadaşlar iki bin iki bin beş yüz devir arasında ayağımız gaz pedalına böyle çok ufak bir şekilde basılı bir şekilde gittiğimiz takdirde o yakıt tüketimimizi kesinlikle azaltacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde beşinci viteste böyle iki bin beş yüz üç bin devir arasında gaza ayağımız hafif basık bir şekilde devam ettiğimiz zaman yakıt tüketimimiz gene azalacaktır. Şimdi yol e, yağmurlu olabilir, yağışlı olabilir, biraz rampalara gelebiliriz veyahut da aracımız yüklü olabilir. Burada dahi biz aman devir düşmesin diyerekten gaza bastığımız takdirde yakıt tüketimi artacaktır arkadaşlar. Ne olacak? beşinci viteste gidiyorsun değil mi? iki bin beş yüz devir üç bin devir arasında ayağın hafif gaza basılı şekilde az önce anlattığım gibi devam ediyorsun yoluna. E, fakat ne oldu? Araç şar- hava şartlarından dolayı az önce saydığım aracın devri düşmeye başladı. O zaman arkadaşlar takacaksın dörde, dördüncü viteste o şekilde gitmeye başlayacaksın. Hafif rampa geldi, gaza biraz yüklenebilirsin. Tekrardan daha sonra ayağını tamamen gazdan çekip gene böyle ufak tık tık, tek bir tık böyle basık şekilde, yavaş basık bir şekilde, yani az basık bir şekilde yoluna devam edeceksin. Şimdi eğer ki acelen yoksa, pilavın soğumuyorsa hani bu şekilde gittiğin takdirde aracımızda kesinlikle hem L P G'de hem benzinde yakıt tüketimi kesinlikle düşecektir. Şimdi şu söylenti var. İşte araç atmosferik devrini alması gerekiyor. Şu bu falan filan. E şimdi sen mesela atıyorum ben rampayı dördüncü viteste çıkayım illa dersen gaza çok basman gerekir. Ama benim dediğim gibi gaza az basaraktan devam ettiğin takdirde aracın devri düştüğü düşse dahi e, üçüncü vitese takıp gene aynı devir şeklinde gaza bastığın takdirde arkadaşlar, tak, bastığınız takdirde e, yokuşlarda dahi rampa yollarda dahi yakıt tüketiminiz çok fazla artmayacaktır. Yani düz yoldakine göre elbette bir tık daha devir gene düşmesin, hani artık devir o kadar da düşmesin diye inceden dokunacaksınızdır ama gaza e, gene de o kadar fazla abartılı olmayacaktır. Şimdi genelde şöyle bir söylenti var arkadaşlar. Dediğim gibi devir e, düşer diye gaza basıldığı için dördüncü viteste e, araca abanıldığı için zaten araç çok yakmaktadır rampalarda. Onun dışında acelen yoksa kardeşim baktım dördüncü viteste ben gaza bu kadar basıyorum, az yakıt e, yakmasını istiyorum aracın ama araç işte efendime söyleyeyim devri düşüyor. E o zaman üçe takacaksın kardeşim, tamam mı? üçle yavaş yavaş çıkacaksın hani acelen yoksa. Bu şekilde arkadaşlar e, devam ettiğiniz takdirde inanın ki aracınızın dediğim gibi gaz ayarınız güzel olacak, benzinde herhangi bir probleminiz olmayacak. Aracınız oldukça az bir yakıt sarf edecektir. Şimdi gelelim videonun en başında benzindeki o püf noktaya. Arkadaşlar enjeksiyonlu tofaşlarımız e, beyinli olduğu için, çeşitli sensörler tarafından yöne, e, yönetildiği için aracımızın enjektörü, enjektörün ne kadar püskürtmesi vesaire.
Gaz pedal konum sensörümüzün arkadaşlar bir özelliği var. O da gaza ne kadar basarsak E C U'ya ona göre bilgi verip enjektöre püskürtme açısını sağlayıp aynı zamanda ateşleme avansı. En önemli şey burası. Belki e, herkesin kaçırdığı nokta burası. Ateşleme avansını da ona göre ayarladığından mütevellit arkadaşlar bir ayar var bizim gaz pedalımızda. Şimdi L P G'de dediğim gibi hani gaza hep böyle ufak dokunmaktan falan bahsettik değil mi? Şimdi aracımız benzinde çalıştırdığımızda gaza şöyle ufak bir dokunuş yaptığımızda arkadaşlar böyle arabanın bir gittiğini görürsünüz. Yani şöyle bir geriye gidersiniz. Ee, ufaktan ama böyle. Ve araç belli bir aralıkta gaz yemeye ve devam etmeye başlar yoluna. Hatta bu gazı çektiğiniz anda araç böyle tık tekrardan kendisini e, bir kompresöre bırakır. Biraz bastığınız zaman gene böyle devam eder. Bıraktığınızda kompresör. Şimdi bu biraz bastığınızda arkadaşlar orada çok ufak böyle bir milimetrik bir e, püskürtme yapacak enjektör. Bu püskürtme arkadaşlar sizin aslında düz yollarda eko, yakıt ekonominizi sağlamaktadır. Videonun başında belirttiğim gibi gaza az dokunmanın faydasını burada da görüyorsunuz. Çünkü araç, e, fabrika bu aracı yaparken de onu düşünerekten bir sistem kurmuş ve yakıt tüketimini art, e, azaltabilmek için kesinlikle öyle bir şeye ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bunu zaten hissedeceksiniz yani. Şöyle gaza bastığında ufaktan böyle bir gaz yiyecek araba. İşte o gaz aralığı aracımızın enjektörünün ufacık bir açıyla püskürtmesini sağlayacak ve bu püskürtme sayesinde de aracımız benzinde yakıt ekonomisini sağlayacaktır. Şu anda anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi rampalarda e, arabayı kaptırmak lazım dersen o yüksek viteste çıkmak istersen kaptırırsın elbette. E, ona göre de fazla yakıt sarf edersin. Ama belli bir periyotta, belli bir devirde yavaş yavaş çıkarsan, baktın ki devir düştü, e, dördüncü viteste devir düştü, üçüncü vitese takıp ona göre yavaş bir şekilde çıkmaya başlarsan yakıt tüketiminde herhangi bir artış olmayacaktır. Onlar şunun için hani işte araba boğulmasın, daha fazla e, boğulursa daha çok yakar muhabbeti de araç boğulduğu için e, daha fazla gaza basmaktan doğan bir yakıt tüketimi artmasıdır arkadaşlar. Orada bir yanılgı var. Bu yanılgıyı e, yanılgıya düşmemek lazım. Evet, dediğim gibi gaza ne kadar az basarsak, ne kadar doğru periyotlarda, doğru devirlerde gidersek, ne kadar yavaş e, kalkış yaparsak, arabayı üç bin devri geçmeden tatlı tatlı vites değiştirdiğimiz takdirde araçlarımızın yakıt tüketimleri oldukça düşecektir. Ve bu da bize bir kazanç sağlayacaktır. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize sevgiler, saygılar.